Videodaki bu karıncaların bile o minicik bedenlerinde taşıdığı can, bu hayattaki koruma ehemmiyetimizin en yüksek olduğu tek olgudur. Bırakın bu hayatı kaybetmeyi, parmağınızın ucunu dahi yanan bir ateşte iki saniye tutamıyorsunuz değil mi? Çünkü canımızın yanmasıyla gelişen otokontrol mekanizması bize karşı adım attırıp adeta bizi koruyor. İşte güvenlik sistemlerini de bu otokontrol mekanizmaları gibi düşünebiliriz. Hem de bir saç telimize dahi zarar gelmemesini sağlamak üzere. Dostlar selamlar. Karayollarında her yıl milyarlarca kaza gerçekleşir. Bu kazalardaki yıllık bir buçuk milyona yakın can kaybını engellemek, en azından yaralanmaların önüne geçebilmek için yapılan bu Ar-Ge çalışmalarına göz atacağımız bu videonun konuğu, güvenlik kavramı adeta soyadları olmuş olan tasarımın ve kalitenin öncüsü İsveçliler. İsveçlilere değinmeden önce kafamıza takılan bu neden sağlam sorusunu cevaplayalım. Tüm dünyada en sağlam çelik denildiğinde akla ilk gelen ülke oluyor İsveç. Çünkü on üçüncü yüzyıldan bu yana ülke sahip olduğu fosfor ve kükürt içermeyen kaliteli demir yataklarıyla üstüne yeraltı zenginlikleri neticesinde kurulmuş demir çelik fabrikalarıyla ünlü. Ayrıca bu fabrikalar sayesinde İsveç çeliği namını taşıyan birçok araç üreticisi de mevcut. En basitinden sokaktan on kişiyi çevirip en güvenli araç, en sağlam araç hangisi deseniz on sorudan sekizi Volvo olacaktır. Sağlamlık kavramını logosuna taşıyan Volvo'dan başlayalım. Volvo kelimesi Latince'de yuvarlanırım anlamına gelmektedir. Bu yuvarlanırım, kullanırım anlamına yorduğumuz ifadeyi logodaki yuvarlak çember simgeler. Üzerinde bulunan ok işareti ise mitolojide demir silahlarıyla savaş meydanlarında terör estiren savaş tanrısı Mars'ı ve bu dönemdeki demiri simgeliyor. Logodaki bu işaretler birleştiğinde de sürekliliği olan sağlam bir hareket anlamı ortaya çıkıyor. Gelelim konumuza. Volvo'yu zaten biliyorsunuz. Otomobili, iş makinesi, ticari araçlarıyla ve patentleriyle, hatta şaşırtan güvenlik testleriyle bu işin öncüsü. Bana Volvo ve güvenlik ilişkisini tek bir cümleyle açıkla deseniz size icat edildiği bin dokuz yüz elli dokuz yılından günümüze kadar bir milyondan fazla insanın hayatını kurtardığı tahmin edilen ve Volvo tarafından hiçbir patenti alınmadan insanlığa sunulan o üç noktalı emniyet kemeri derdim. Ar-Ge çalışmalarına daha üretimlerinin ilk yıllarından itibaren başlayan firmanın güvenlik testleri de dillere destan. Neden mi? Çünkü böyle bir emniyet kemeri testini o yıllarda başka hiçbir üreticide göremezdiniz. Ya da böyle bir uçurum testini, böyle bir yuvarlanma testini de. İsveç çeliği tüm benliğinde olan bu firmanın ticari araç güvenlik testleri de otomobil grubundaki testler gibi kendinden söz ettiriyor. Sadece sözde değil, gerçek hayatta da güvenlik alanında lider olmak için bu sıfatı hak etmek zorundasınız. Volvo Traffic Product Safety Director Carl Johan Almqvist'in de söylediği bu söz hedeflenerek Volvo güvenlik merkezinde önce kaza senaryoları simülasyonda hazırlanıyor ve standart araçlarla kazalar gerçekleştiriliyor. bir. Bariyer testi. Aracın tamamen hurdaya döndüğü bu testte kontrolden çıkmış bir kamyonun kaza sonrasında aldığı hal gözler önüne seriliyor. Kabin geliştirilmesine yönelik incelenmeye başlanıyor.
iki. Rollover testi. Kabin sağlamlığı başta olmak üzere emniyet kemerinin önemini vurgulayan bu testte yüksek bir konumdan halatlar yardımıyla çekilerek devrilen kamyon üzerinden ezilen köşeleriyle birlikte kaza esnasındaki kabin içi hayati tehlike, kabin içi parçalanma ve darbe sonrası dalgalanma ölçülüyor. üç. İsveç darbe testi. Çeliğiyle meşhur olan bu ülkenin bu testi de çok meşhur. üç aşamalı olan bu testte kabine önce tavandan on beş tonluk bir kuvvetle basınç uygulanıyor. Daha sonrasında kupanın sol ön direğine ve arkasına sırasıyla üç metreden bir tonluk sarkıçla darbe indiriliyor. Bu darbelerin şoföre olan etkisini birebir gösteren bir testtir. Örneğin yukarıdan gelen darbe araç devrildiğinde kabin üzerine gelen bir kayayı temsil ediyor. Arkadan gelen darbe ise kabin sırtına genellikle dorselerden kayan yükün darbesini temsil eden bir senaryodur. Ve gerçek hayatta yük kayması dediğimiz kazalarda birçok yaşanmış örneği mevcuttur. dört. Sabit nesne testi. Ağır vasıtalarda kazaların yüzde yirmisini oluşturan başka bir kamyonu arkadan çarpma kaza tipini gerçekleştirmek için sekiz yüz elli tonluk etki edecek olan bir kütleye elli altmış kilometre hızdan yavaşlayan kamyon otuz kilometre hızla çarpıyor. beş. Acil fren sistemi. Hak ettiysem eyvallah ifadesiyle duran sabit bir otomobile ya da sabit bir hızla hareket eden araca çarpmayı engelleyen bu sistem sensörleri sayesinde tehlikeyi tarayıp aracı durduruyor veya yavaşlatıyor. Bu testin sevindirici bir şekilde olumsuz olmayan gerçek hayatta birebir örneği bulunmakta. Görüntülerde okul servisinden inip dikkatsiz bir şekilde yolun karşısına geçmeye çalışan bir öğrencinin Volvo'nun acil durum fren sistemiyle hayatı kurtuluyor. altı. Stabilite asistanı. Dinamik direksiyon ve E S P ile çalışan, özellikle kısa ve öz tabiriyle aracı makaslama kazasının önüne geçirmeye çalışan bir özelliktir. En çok korkutan beş kaza içeriğimde de bahsettiğim bu makaslama kazalarının önüne direksiyonu ters aksa hızlıca çevirip aracı yavaşlatarak tekrar aracı yol konumuna sokarak düzeltmeye yardımcı olmaktadır. yedi. Dayanıklılık testi. Özellikle damperden çıkma ya da hafriyattan çıkma araçları satın almama nedenimizi açıklayan bu testte hurdacıların, hafriyatçıların aracın kasasındaki yükü sıkılaştırmak için ya da düzleştirmek için kepçe kovası veya vincin ucuyla vurması ya da yüksek bir noktadan kasaya bırakılan kayanın araçta oluşturduğu hasarları gösteren testtir. Örnekte görüldüğü gibi iki tonluk kütle yarım metreden kasaya atılıyor ve kaç tona kadar dayanıp dayanmadığını firma kendi aracını kırarak üç buçuk metreden bırakıldığında kırıldığını çekinmeden gösteriyor. sekiz. Kafa kafaya çarpışma. Bu testte araçların A sütununun dayanıklılığı test ediliyor. iki adet F H karşılıklı olarak şoför yönleri denk gelecek şekilde kazaya karışıyor ve kaza alanında sıkışıp açılmayan kapıların durumu, kabinin A sütunları inceleniyor. Ek bir bilgi, araç tavanındaki sunroof'un geliştirilerek acil çıkış noktası haline getirilmesi de bu test sayesinde olmuş.
Scania. Güvenlik Scania D N A'sının bir parçasıdır sloganıyla güvenlik hedeflerini anlatan üreticiye bakalım. Belki de Volvo'ya rakibi yerine kardeşi diyebileceğimiz Scania'da gerek kabin içi, gerekse yayalar ve diğer araçlardaki yolcuların korunmasına yönelik güvenlik donanımlarını, aktif pasif emniyet tedbirlerini yıllardır geliştirerek bu konuya ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Örneğin geçtiğimiz yıllarda satışa sunulan Next Generation modeliyle dünyanın ilk yan perde hava yastıklı ağır ticari aracını üretti. İsveç çeliği ve sağlamlığını bünyesinde bulunduran bu aracın da Volvo'dan aşağı kalır bir yanı yok. Hatta bazı testleri aynı yerde yapılıyor. Logosunda o efsanevi Griffin kuşunu taşıyan tasarımlarıyla ünlü bu aracın testlerine de bakalım. Sadece kamyon sürücüsünün güvenliği değil, diğer araçtaki sürücünün bile güvenliğini düşünen bu üreticinin de gerçeğiyle kanıtlanmış birçok kaza videosu mevcut. Bir sabit nesne testi. Hareket halindeki bir kamyonun tam yüklü bir kamyona çarpması senaryosuyla gerçekleşen bu kazada ray üzerinde hızlandırılan bir Scania'nın sabit nesneye çarpması sonucu yaşam alanı üzerindeki etkileri, yan direkleri ve kapıların sıkışması inceleniyor. Bu kazanın yurdumuzda acı bir örneği var. Görüntülerdeki Scania önündeki sabit aracı arkadan vuruyor. Kabin hasar sonrası sürücünün yaşam alanı formunu koruyor. iki. Devrilme testi. Almanya'daki eski bir Amerikan havaalanını kullandıkları bu testte dünyada ilk defa bir kamyonda yan hava yastığı testi yapılıyor. Araçtaki sensörler sayesinde tam devrilecekken açılan bu hava yastıkları şoförü kabin içinde ve özellikle aracın yan yatması sonrasında gelecek parçalardan koruyor. Test çarpışma testi mankenleriyle sürücüsüz bir Scania'nın altmış beş kilometre hızda sağa sert bir direksiyon manevrası sonrasında devrilmesiyle gerçekleşiyor. üç. Pasif yolcu testi. Alt koruma barı esaslı gerçekleşen bu testlerde araca ön alt kısımdan gelen darbelere karşı gerçekleşen kaza senaryoları uygulanıyor. Bu olayın da olumsuz olmayan sonuçlarıyla gerçekleşmiş bir kaza örneği var. Karşılıklı olarak tek şeritli olan bir yolda gerçekleşen kazada iki İsveçli kazaya karışıyor. Scania alt koruma barı ve Volvo'nun A sütunundaki çelik bar sayesinde otomobil Scania'nın altında kalmaktan kurtuluyor. Hatta şoför araçtan sağlıklı bir şekilde iniyor. dört. Kabin testleri ve İsveç darbe testi. Volvo'da bahsettiğimiz testle birebir benzer özellikler taşıyor. Kabinin A direği ve kabin sırtına gelen darbelerle pasif güvenlik tabiri altında gerçekleşen bu olaylarda sürücünün ve ekip üyelerinin yaşam alanlarını tehdit eden unsurlar inceleniyor. Ayrıca bu mürettebat kabini için farklı bir devrilme testi de yapılıyor. Çünkü kabinin ağırlık merkezinin farklı olduğu ve bu tarz kabinlerde fazla insan taşındığı için devrilme testi yüksek hızda gerçekleşiyor. Örnekte görüldüğü üzere olay mahalline yetişmeye çalışan bir itfaiye aracı devrilerek hem ön hem arka hava yastıkları, ayrıca kabinin dayanıklılığı test edilmiş oluyor. beş. Acil durum frenleme sistemi. Neredeyse günümüzde tüm üreticilerde olan bu sistemde aynı şekilde seksen kilometre hıza kadar hareket eden veya sabit nesnelere karşı aracı otomatik frenleme sistemiyle koruyan bir sistem.
altı. Yanal darbe testleri. Örneğin en son üretimleri olan elektrikli kamyonların akü kısmına darbe gelip yanma, patlama olasılığına karşı yapılan ve Volkswagen bünyesine geçtikten sonra peynir ekmek gibi Golf araçların parçalandığı bu testte Scania'nın son güvenlik testlerinden biri. Ayrıca biyogaz tankı testleri de bu türün bir diğer örneği. Son olarak Scania ile ilgili Thor'dan bahsetmek istiyorum. Manken Thor standart kaza mankenlerinden çok daha gelişmiş ve en güncel mankenmiş. Çünkü insan vücuduna çok daha yakın olmasıyla diğer mankenlerden ayrılıyormuş. Örneğin bir kamyon sürücüsü kaza esnasında en çok darbeyi direksiyon üzerinden kaburgalarına alır. Ve bu bölge Thor'da gelişmiş bir şekilde birebir gerçekliğiyle yapılmış. Bu sayede de diğer firmaların kaza mankenlerinden daha iyi sonuç alındığı için Scania dört beş araç daha az araç parçalatmış. Kısacası Thor Reis meşhur Lada testindeki manken yerine işini severek ve daha başarılı bir şekilde yapıyormuş. Dostlar düşünün, annelerimizin düğün kaseti olan V H S kasetlere adamlar güvenlik testlerini kaydetmiş ve bu dijital çağı bizler için aktarmış, çalışmalarını izletmiş ve bu çalışmaları hala da geliştirmeye devam ediyor. Biz daha hala kırmızı ışıkta beklememeyi marifet sanıp arabanın arkasından duman atarak görüşleri engellemeyi eğlence sanmaya, kemer göğsümüzü sıkıyor deyip takılı kemerin üzerine oturmaya devam ediyoruz. Görüldüğü üzere bir tarafta insan güvenliği için, insan hayatı için milyarlarca dolar harcayarak Ar-Ge çalışması yapan, insan hayatını önemseyen firmalar, bir tarafta da trafikte karşıdakinin hayatını hiçe sayan magandalar. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.